Yanımda görmüş olduğun araç Mercedes Vito. Yavru vatan Kıbrıs'ımızdan Mersin'e geldi. Mersin'den çekiciyle aldırdık. Şu anda İstanbul'da Celal Tuning'de. Biz bu araca dönüşüm yapıyoruz arkadaşlar. Hangi dönüşümü yaptığımı videonun sonunda göreceksin. A M G mi, Maybach mı, V-Class mı? Bu araçta diğerlerinden ayıran özellik arka çamurluğu kesmiyoruz. Arka tamponu değiştirmiyoruz. Arkaya kapak koyup difüzör ekliyoruz. Kıbrıs plaka, sağdan direksiyon, manuel vites. Yani sağdan direksiyon daha önce çok kez kullandım ama manuelini ilk defa kullandım. Oldukça kullanışı zor bir araba. Bakalım yapışı da zor olacak mı? Bizler için fark etmez. Herkese keyifli seyirler. Bundan sonra adım gibi eminim ki Kıbrıs'ta ne kadar eski Vito varsa artık hepsi Mersin'e, Mersin'den çekiciyle Celal Tuning'e gelecek. Projemizi bitirdik, Kıbrıs'a yolluyoruz. Maybach'a çevirdik. Arka tarafı kapaklı model yaptık. Onu da çok beğendik. Tabii yorumlarınızı bekliyorum. Sizce hangisi daha güzel oldu? Ön tarafta Maybach dönüşüm, kaput, çamurluk, farlar, ön tampon, Maybach logolar, krom detaylar. Aracı A'dan Z'ye bitirdik, temizledik, pakladık, Kıbrıs'a gönderiyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Sence nasıl oldu? Yorumlarını bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.